Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuktan fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder. Hay na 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 na. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. En güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada bir başka yoğun. Döner efsanesi hep seninle bu dünyada zafer gönlünde. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Şimdi başla tadını çıkar. Her seviyede lezzet ara. Bu oyunda zafer kazan. Döner efsanesi ile mutlu kal. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Sincap.